Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, işte Türkiye'nin en çok beğenilen Türk kadın oyuncusu Fahriye Evcen'den yeni görüntüler hazırladım. İşte Fahriye Evcen ile oğlu Karan Özçivit'ten sizler için yepyeni görüntüleri videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.